Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Şafak. Bugün sizlerle birlikte Battlefield 1'deyiz. Ve böyle dağın tepesindeki bir map'teyiz. Dur girelim. Çok hoş map. Evet, ölmeden çok şükür. Çok şükür kafamıza ilk bombamızı yemiş bulunmaktayız. Abi yine inşallah vuracak, gireceğiz bir tane. Vurmaya geçtim yani adamlara bir tane ineyim tepelerine ya. Küfür mü edeyim illa?
We have taken objective butter.
Tamam. Abi savunalım, dağılalım. Dağılalım abi. Burada birisi var. Geldi. Gördünüz. Şurada la, şurada. Kaçıyor.
We are losing objective butter.
Bak ölmeden son bombasını da attı ya. Elim acayip ısınık mı diyeyim. Isınık. Abi tank geldi. Tank, şunu vurun. Şunu patlatın, sıkıntı yoksa. Nasıl tek atabiliyor ayıptır sorması. Yani öyle nasıl tek attı bana?
We are losing objective butter.
Atla abi, atla ya. Çitine de başlayacağım şimdi. Aynı şeyleri kullanıyorduk çünkü. Ya abi topunuzun ağzına tüküreyim ben sizin, tamam mı? Ne gıcık tipler oğlum bunlar, sürü sürü geziyor ya. Teker teker de gezmiyorlar ha. Sürü halinde. Çoban. Neyse. Laleler ya. La vurun şu pilotu, başlayacağım pilotuna da şeyine daha.
Kolsuz! Kolsuz. Sen tam bir kolsuzsun, tamam mı? Arkadaşlar ben böyle haritanın içine tüküreyim yani. Ne kötü bir harita ya. O hangi? O hangi?
Objective Edward.
Lan yürü git la şuradan. Öyle yersin kafanı onu. Elin gün görmemiş horozları. Var. O tank çıkardılar. Abi tankının da kemiğine tüküreyim. Ya çekil şuradan ya. Oradan tankı patlatacaksın ha. İki bomba salladım patladı. Abi ben sinirlenmeyeyim de kim sinirlenmez sinirlensin ya. Zamanlamaya bak, tam çıkıyor mu adam geliyor ya. Abi vurun şu elin kolsuzlarını. Hilecilerini. Oğlum hileci lan o. O tabancayla vuran var ya, o hileci. %100 hile.
We are losing objective Duff.
Ya ağzına tükürdüm. Abi uçak ver al. Abi şu. Oo abi her yerdeler. Geldi geldi. Neyse. Bizim takımda sorun var. Bizim takımda sorun var. Yani şu güzelim map'te adamı çıldırtıyorsunuz ha. Yani bari adam gibi oynasalar yok abi ya. Herkeste bir uyanıklılık, bir ne bileyim bir bilmişlik.
Yani onların yaptığını ben şu an onlara yapıyorum bak. Onlar da bana böyle yapıyordu. Abi vuracaksınız. İlk önce bir selam vereceksin, sonra vuracaksın babacığım. Amvur ha. Üstün zekalı. Ya. Ya. Abi bizim uçaklar nerede ya? Bizim niye uçakçı yok ya? Pilot yok. Yani böyle mi olalım yani? Ne oldu? Sen mi bana sıktın? Öyle bakma. Öyle bakma, vururum. Abi bakın vurun şuradan. Onlar bize böyle yapıyordu ya. Biz de onlara yapalım. Vur abi. Şuradan bak vur abi. Gözükeni vur kafasına.
We have lost objective Charlie.
Tırpan. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Ha o öyle bakar öyle değil mi? Ha bak. Ha. Oğlum siz vurdun. Ah vurdun. Geri zekalı. Beyinsiz. Ha ben de öldüm. Ha. Ha bak ha. Bak pilot arkadaşınız da düştü bak. Ha bak bak bak. Oğlum sıkma la, boşuna harcama la. La. La yürü git la.
We are losing objective Edward.
Dur şunlara bir.
Abi bizim ayıptır sorması uçan pilotumuz bir şeyimiz yok mu yani?
Our airship has arrived.
Yani bizde niye yok? Abi versenize bize şundan, biz de onlara sıkalım. Ha. Şimdi gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel buraya gel. Kaçma. Hadi.
We have taken objective Duff.
Aa! Bence güzeldi. Vallahi billahi çok iyi kullandım ha. Ah bununla da ben onların şimdi okuduğum Aa oyun bitiyor ya. Yapma. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan? Uf, güzelliğe bak bebeğim. Oh my god. Ama tek uçak yeter mi ya? Ben avcı uçağıyım. Gördüm. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Doğdum şimdi. Şurada motosiklet var. Motosiklet alacağım. Danat dan danat dan. Hadi la. Hadi la geliyorum la. Çık la kapıya. Çık la kapıya. Geliyor la. La la çekil. Hık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
We have taken objective.
Hayırdır? Vur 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 vur. Hayırdır?
Taken objective Apples.
Hayırdır? Ne oldu? Ne oldu la? Atıp kesmeyin oğlum. Adam olun la. Hıyarlar. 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 Ben bu hıyarları iyi tanıyorum ha.
Duff.
Pum pum. Uçağı düşürmüş olabilirim.
We have lost objective Apples.
Ama gururumu asla. At var la orada, kaç. Aa derela var la. Po. Arkadaşlar yani diyorlar ki illa sen atını al abi. Arkadaşlar alayım ben at salmasına da. Yani kim durduracak ondan sonra beni? Durduracak bir kabiliyeti yok burada kimsede. Abi A'yı almışlar, kurban olduklarım. Abi topunuzun ağzına tüküreyim ben sizin.
We have lost objective.
Karşı takımda %100 hile var. Karşı takımda %100 hile var abi. Ben bilirim de konuşuyorum abi. %100 hile var. Ben hile var dediysem %100 hile vardır abi. Çık şuradan ya. Abi vuracaklar, çık şuradan ya. Hayırdır la? Oğlum hiçbir şey görmüyorum ya. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun amele?
We have taken.
İn la arabadan. Sıkıyorsa in. O kirli alnından öperim. Sat komandosu. Bir sat komandosuyum. La yürü la. Enayiler yürüyün la. <laughs> Tövbe tanrıma. Aa! Geldi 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 geldi. Bizimkinlermiş. Abi çömün ya.
The enemy controls all objectives.
Çömün. Allah. Subhanallah. Subhanallah. Oh! Ne oluyor? Kim atıyordu buraya?
We have taken objective Apples.
Cenab-ı Rabbil Alemin.
Hayda. Abi benim tek sıkımlık canım var ya. Girdi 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 evin içinde. Aa!
Losing objective apples.
Abi biz daha A'yı tutamıyoruz ki ya. Şurada ağzına tükürdü.
The enemy controls.
Oğlum salak mısın? Bomba attım. Niye bombanın üstüne koşuyorsun ki? Değişik ya. Patlattınız mı abi? Bismillah. O bizden de ama. Ha. Şurada bir dur abi. Bir şurada. Ha. Ya oğlum sen cins misin lan? Atacağım şey mangadan en sonunda ya. Adam hem kendi ölümüne sebep oluyor hem de benim ölümüme sebep oluyor ya. Abi olacak iş değil ya vallahi billahi ya. Motosiklet var mı abi şurada? As. Buraya kadar gelmişler abi.
Controls all objectives.
Buraya kadar geldilerse sıkıntı. Neredesin la? <laughs> Ne alaka? Neyse piyadeleri vurayım. Abi ben bunu öldüğüme inanamıyorum şu an ya. Yere gitti öyle. Öyle velet gibi yere yattı, tamam mı? Oradan bana baktı yani. Bunu öldüğüme inanamıyorum ya. Oo canıma değsin. Oo. Abi sen işaretle biz vuralım. İşte göster nerede olduklarını göster, vuralım abi. Nasıl ha? Oğlum onu 3 kere kaçırdığıma inanamıyorum. Aman tanrım. Tövbe tanrıma. Nerede bu kulübe? Şöyle elime kaldırıp şu masaya bir vururum. Elin horozu.
Arkadaşlar bu şaka mı? Nasıl tek atabiliyorsun lan? Ha. Ne oldu lan? Hırı. Ölmemiş oğlum, ben bunu öldü sandım. Çok özür diliyorum. Nerede başka var mı? Oğlum evin içinde bu galiba.
We have lost objective Charlie.
Abi bu nasıl bir şey ya? Vallahi yani o kadar orada çarpıştınız. Beni mi gördünüz abi? Zamanlama bu mudur ya? Bu nasıl bir zamanlama ya? Kurbanınız olayım, söyleyin şunu, nasıl bir zamanlama ya? Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın. Bismillah. Vallahi diğer sniper'a alışmışım ya. Böyle bir anda vuracak dedim ama tabi diğer sniper olmadığı için. <laughs> Hödük. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Huhu, huhu. What do? How are you? Aha.
We have lost objective Duff.
Bu ne kız? Ya.
Çık. Sakin, sakin Şafak'cığım, sakin. Neredeler abi? Nereye saklandılar? Anca saklanmayı bilirsiniz la zaten. Açın la kapıyı. O senin o kafanı öperim. Hödük. Nerede la o sıkan? Bak oğlum dereden geliyorlar ha. Nasıl lan?
We are losing objective apples.
Abi atım takıldı. Vallahi billahi atım takıldı ya. Git oynamıyorum ya. Çok şükür yani buradakileri vurabiliyorsunuz ha. Evin içinde. Selamünaleyküm. Birlikte öleceğiz. Öleceğiz. Abi ya. Ya oyuna öldüğüm adamlara bak ya. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzu bitirelim artık. Vallahi acayip sinirlendim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolardan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.